Merhaba arkadaşlar. Bugün hiç uzmanlık alanım olmayan ancak e, ciddi bir fobim e, konusunda konuşacağım. Yaklaşık bundan iki saat, üç saat önce cep telefonuma bir mesaj düştü. E, Bir uçağın Hindistan'da, Ahmedabad kentinde kalkışta yere çakılmasının görüntüleriyle bir eşliğinde Deutsche Welle kanalından gelmişti veriler. Sonra diğer kanallara baktım. Diğer havacılık uzmanlarının görüşlerine danıştım. Yani YouTube'da araştırdım, Google'da araştırdım, gazete haberlerine baktım, internet sitelerine. Ee, olasılık analizi yapıyordum kafamda. Ee, konuşulan sabotaj, e, pilotaj e, veya işte e, motor arızası, e, kuş sürüsü, e, olasılıklar bunlar. Ama görüntüde kuş sürüsü yoktu. Görüntüde e, dış terör saldırısı izi de yoktu. Yani bir füze patlaması gibi. Görüntüde motor patlaması veya motorlardan anormal dumanlar da çıkmıyordu. Ama ben havacılık uzmanlarını dinledim. Özellikle Tolga Özbek ve Kaptan Baha'yı. Hiçbirinin değinmediği bir olasılık aklıma takıldı. E, ve bu olasılığı yapay zekada sorgulattım. E, ona sordum daha doğrusu. E, çünkü ben e, uçuş fobisi olan bir insanım. Uçaklara binerken elim ayağım tutmuyor. Dilim damağım kuruyor. Böyle bir şey oluyor. Muhtelif olasılıklar hep kafamda dönüyor böyle. En korktuğum olasılıklardan biri de vortex olasılığı. Ama e, pist tam açıkken e, o tenha havalimanlarında bu korkumu yenebiliyorum. Ama uçuş trafiğinin yoğun olduğu havalimanlarında bu olasılık hep kafamda canlanıyor. Nereden geliyor aklına diyeceksin. Sen kimsin ulan? Pilot değilsin, bir bok değilsin. Ne sıçıyorsun bize diye düşünebilirsiniz. Ben National Geographic kanalında bundan on on iki yıl önce Uçak Kazası Raporu diye bir program vardı. Bir belgesel serisi. Dramatik belgesel serisi. Canlandırmalar yapılıyor. Onun bir bölümünde Vortex'in ne olduğunu anladım. Vortex korkunç bir şey arkadaşlar. Hiç fark edemeyeceğiniz bir olay. Şimdi uçaklarla uzun yollara gidenler, ben uçaklarla uzun yollara, ben uçağa binmemek için elimden geleni yapıyorum. Hatta uçuş fobim yüzünden e, karayolunu tercih ettim bir e, hayatımın bir bölümünde. bin dokuz yüz doksan altı yılında o karayolunda kaza yaptım. Kafamda böyle bir yara izi var, dudağımda izi var. İşte yoğun bakımda kaldım. Üç takla attım arabayla. O kadar korkarım uçmaktan yani. Çünkü uçakla düştünüz mü e, kurtulma şansınız yok. Ama karayolunda kaza yaptınız mı, işte bende olduğu gibi mucura kaptırdım dört tekeri. Üç takla attım. <clears throat> Uçuruma uçtum.
Evet. Ama kurtuldum. E, kafama şey çektiler, B T falan. Neyse. Lafı bana getirmeyeyim. E, korkumu e, şey yapayım. O vortex konusu uçak kazası raporunda çok detaylı bir şekilde işlenmişti. Ama bu havacılık uzmanları nedense bugün hep böyle kuş sürüsü, motor arızası, Boeing'in günahları, efendim e, Pakistan kaynaklı terör saldırısı olasılığı veya işte Hintlilerin e, böyle şüpheci yaklaşımları, onlar dillendirildi. Kurbanlardan bahsedildi. iki yüz kırk altı kişi ölmüş. Uçağın düştüğü noktada doktorların kaldığı bir site varmış. Uçakta ölenler iki yüz kırk altı. Onlarla birlikte ölü sayısı üç yüzü aşıyor. Koskoca bir mahalleyi e, yok etmiş. Çünkü uçak e, tam yakıt yüklü olarak ve bagajlarıyla birlikte e, pistin ortasından havalandığı için, flaplarını kapattığı için düştü falan deniyor ama flapların kapanması, açılması, yani sekiz bin saat uçuş yaptığı söyleniyor pilotun. Böyle pek e, yani havada kalan yüzeysel analizler, tabii insanlar emin olmadan olasılık analizleri yapıyorlar. Ben de emin olmadığım için Vortex'i bir olasılık analizi olarak e, bilgisayarımdaki yapay zeka arayüzüne sorgulattım. Dedim ki hava e, aşırı sıcak ve rüzgarsız görünüyor, durgun görünüyor. Şimdi vortex nedir onu söyleyeyim. Vortex e, atmosferin içindeki uzaydır. Ne demek istiyor bu herif diyeceksiniz şimdi. Uzayda hava var mıdır? Yoktur. Havanın olmadığı boşluk. Uçaklar nasıl uçar? Biz nasıl nefes alıyorsak onlar da öyle uçar. Yani alıklarından havayı çekerler, e, egzozlarından havayı yakıp iterler ve e, kanatlarıyla, o kanatlar böyle hafif de çırpılır, e, irtifa kazanarak e, yükselirler. Flaplarını da kullanırlar o gazları yönlendirirken. Pistten tekerlek keserler ve sağlıklı bir şekilde uçarlar. Bu e, uçuşlarda bir tane e, uzman söyledi. on bir milyonda birmiş bu yere çakılma olasılığı. Ama bu kadar olasılık içinde hiçbiri vortex'e değinmiyor. Vortex aslında havacılık literatüründe en sık rastlanan olaylardan biri. Hava boşluğu demek. Ama yüksek irtifalardaki hava boşluğu, örneğin uçağınız on bin, on bin metrede uçuyorsa bin iki bin metrelik düşüşler, sarsıntı ve ilk hava direnciyle karşılaştığı anda uçağın bir çarpma hissi olur. Yani bir boşluktasınız, düşünün, uçak uzay boşluğuna düşüyor. Ya diyeceksiniz ki o zaman kimse nefes alamaz. Öyle değil işte, uçaklar kabin basıncını dengelemek için balon gibi şişerler. Yani içlerine bir hava verilir. Uçak böyle bakarsınız. Onu da hep N G C'den gördüm. National Geographic kanalı. Çok güzel, detaylı bir belgesel.
E, tavsiye ederim, bulabilirseniz YouTube'da falan izleyin uçak kazası raporunu. Ama tabii uçağa binmekten it gibi korkuyorum. O, o kadar fazla kaza olasılığı var ki analizi. Ama burada benim kafama takılan konu vortex'ti. Şimdi yüksek irtifalarda hava boşluğu oluşuyor. Yani atmosferin içinde uzay boşluğu oluşması demek bu aslında. Yani hava direnci ortadan kalkıyor. Uçakların yükselmesini, uçmasını, süzülmesini, inmesini, kalkmasını sağlayan yegane unsur hava direnci. Yani havanın işte kanatların üstünden altından süzülerek oluşturduğu basınç etkisi. Basınç azalıyor yukarıda, alttan yukarı doğru yükseliyor uçak. Tabi burada flaplar kullanılıyor, kullanılmıyor. Şimdi vortex ya da hava boşluğu atmosferin üst katmanlarında daha sık rastlanan bir durum, bir doğa olayı. Uçaklar bazen tesadüfen bu boşlukların içine giriyorlar. O zaman yaralanmalı düşüşler bile yaşıyorlar. Bazı yolcular işte kemerlerinizi bağlayın falan diyorlar uçaklarda hava boşluğuna girdikleri anda. Yolcular bunu ihmal ederse sallanmakla geçeceğini sanıyorlar ama ilk hava direnciyle karşılaştığı anda uçak yere çarpmış gibi, sürtmüş gibi oluyor. Havaya çarpıyor. Uzay boşluğundan havaya şey yapıyorsunuz. Atmosfere giriş gibi bir şey yani. Ama atmosferin içindesiniz, bir boşluğun içindesiniz. Bunlar genellikle yaralanmalı kazalarla atlatılıyor. Çünkü bin metreden, iki bin metreden daha uzun, yani daha derin hava boşluklarına pek rastlanmıyor. Bu genelde iki yüz üç yüz metrelik hava boşlukları oluyor. Şimdi havalimanlarının çevresinde bu vortexlerin oluşma şekli doğal sebeplerden kaynaklanmıyor. Doğal sebepler tarafından destekleniyor ama doğal sebeplerden kaynaklanmıyor. Ne demek istiyor bu herif diyeceksiniz yine. Şimdi iki uçak ardı ardına yol alıyor, tamam mı? Birinci uçak geniş gövdeli, büyük bir uçak. İkinci uçak küçük gövdeli bir uçak. National Geographic olayını anlatıyorum, orada anlatılanı. O uçağın e, güvenlik mesafesi atıyorum beş kilometre olması gerekirken e, uçak boş bulunuyor, pilot. üç kilometreye düşüyor ve büyük uçağın yararak boşalttığı havanın, direncini yok ettiği havanın, yani orada bir uzay boşluğu oluşturuyor. İçine giriyor ve düşerek parçalanıyor. Büyük uçağın haberi bile olmuyor. Şimdi bu olayda da büyük uçak görünmüyor. Yani düşen büyük uçak görünüyor ama onun yani peşinden seyrettiği büyük uçak görünmüyor. Diyeceksiniz ki nasıl, nereden çıkarıyorsunuz o zaman vortex'i? Vortex yani hava boşluğu büyük uçakların, geniş gövdeli uçakların yarattığı bir tür girdap arkadaşlar. Ve bu uçak yüz doksan metre yükseklikten düşüyor.
havalanıyor. yüz doksan metre, yani hava boşluğunun telafi edilemeyeceği bir irtifa. Yani belki iki bin metrede, üç bin metrede olsa uçak hafifçe bir sendeleyecek, iki yüz metre düşecek, tekrar yükselecek. Ama yere çok yakınken oluşan hava boşluklarından kurtulması mümkün değil uçağın. Ne oluyor uçakta? Bu öndeki geniş gövdeli uçağın bıraktığı hava boşluğuna giriyor ve iki motoru birden kapanıyor. Bakın, iki motoru birden kapanıyor. Aslında kapanmıyor. Havasız kalan motorlar uzay boşluğunda dönüyor. Yani hava olmazsa nefes alamayız, uçak da uçamaz. Bu kadar basit bir konu aslında ama buna hiç değinmediler nedense. Hep böyle değişik olasılıklar üzerinde kafa patlattılar. Bu benim aklıma geldi ve yapay zekaya sorgulattım. Dedim ki böyle bir olasılık geliyor. Görüntüleri inceler misin dedim. Görüntüleri inceledi. Haklı görünüyorsunuz dedi. Çünkü kuş sürüsü izi veya motorlardan yükselen duman veya uçağa çarpan yabancı bir cisim, bir cisim görünmüyor dedi. Çünkü uçağın düşüş anı bir cep telefonu kamerasından bir de güvenlik kamerasından farklı açılarla çekilmiş. Bu yani aslında ders niteliğinde bir olay. Bakın bu olayla ilgili açıklama çok yakında yapılacak. Ben yine haklı çıkacağım büyük bir olasılıkla. O uçak vortex'ten dolayı düştü. Ee, neden diyeceksiniz? Muhtemelen e, önündeki uçakla arasındaki mesafe, güvenlik mesafesi beş kilometreydi. Ama uzman pilotlar diyor ki uçak pistin ortasından havalandı. O zaman şu geliyor aklıma. Mesafeyi uçak e, pistin ortasından havalanarak o güvenlik mesafesini ihlal etmiş olabilir mi? Birinci olasılık. İkinci olasılık, yani şimdi üst olasılığı belirledik. Hava boşluğu dedik. Alt olasılıkları değerlendiriyoruz. İkinci olasılık, havanın durgun olması, rüzgarsız olması hava boşluğunun belli bir, yani belirlenen süreden daha uzun orada bulunmasına, var olmasına etkilemiş olabilir mi? Örneğin iki dakikada kaybolacak hava boşluğu beş dakika varlığını sürdürmüş olabilir mi? Her ikisi de geçerli. Ama ana sebep söylediğim gibi hava boşluğu. Bunu kaza kırım raporları açıklayacak ve ilan edecekler. Şimdilik işte e, pilotaj, sabotaj, e, efendime söyleyeyim e, terör saldırısı e, veya uçağın yapısal bütünlüğünü koruyamaması, e, işte motorlarının e, tam takat yani tam e, güç kaybına uğraması, stol durumuna düşmesi, hep böyle uçak, insan, e, terör, sabotaj, pilotaj e, olasılıkları etrafında döndürüyor. Oysa buradaki e, bence burada olay gayet net. Pist mesafesinin yarısından havalanması uçağın, yani pistin tam ortasından kalkması, önden havalanmış uçağın vortex'inin yani e, tam kaybolmadan onun içine girme olasılığını kuvvetlendiriyor.
Dolayısıyla bu uçak aslında bir hava boşluğu kurbanı. Nasıl bir kurban? Bizim görüntülerde izlemediğimiz büyük, kendisi gibi büyük bir uçağın oluşturduğu hava boşluğuna giriyor ve motorlar güç harcamalarına rağmen güç üretemiyorlar. Çünkü havada gitmiyor uçak. Uzay boşluğuna gidiyor orada. Havanın olmadığı bir ortamda, atmosfer içinde. Bakın yüksek irtifalarda hava boşlukları önem teşkil etmez. En fazla yaralanmalı sarsıntılara sebep olur. Ben uzak mesafede uçağa binmedim. E, ama rüzgarlı havalardan korkmuyorum mesela uçakta. Uçak sallanıyor böyle dangır dungur. Rüzgar e, aynı zamanda hava boşluğu olasılığını ortadan kaldırıyor. Niye? Çünkü hava sürekli sirküle halinde direnç oluşturuyor. Uçak kendi e, marifetiyle veya pilotajın marifetiyle e, kendini dengede tutuyor. Bakın düşen uçağı inceleyin. İki kanadı aynı anda ve gövdesi aynı anda yere doğru sert e, bir düşüş eylemi yapıyor. Yani sanki hiç hava yokmuş gibi yere düşüyor. Normalde uçak bir dengesizlik olsa, bir motoru dursa, diğeri çalışsa şöyle bir hareket yapabilir. Yani kanadının üstüne yere çakılabilir ama bu uçak tam böyle düşüyor. Bu ne demek? Bu yüzde doksan olasılıkla hava boşluğuna girdi demek uçak. Yani bu hava boşluğu nasıl oluştu? İşte dediğim gibi büyük uçakların arkasında bıraktığı havayı yararak o boşluğun <laughs> arkasından gelen uçak tarafından fark edilmemesi. Zaten hiçbir pilot, hiçbir insan hava boşluğunu fark edemez. Çünkü hava boşluğu veya uzay diyelim, atmosferin içinde oluşan uzay yine saydamdır. Hava olmuş olmamış anlamazsınız bile. Öyle değil mi? Dolayısıyla onun içine giriyor uçak ve yere düşüyor. Taş gibi düşüyor. Çakılma değil. Çakılma böyle olur. Uçak böyle düşüyor. Bu çok dikkatimi çekti. Dediğim gibi yapay zekaya bunu sorgulattım. Beni doğruladı. Ama ben de yanılabilirim. O da yanılabilir. Çünkü diğer veriler, yani görüntü analizi kuş sürüsü olasılığını eliyor. Motor arızası olasılığını eriyor. Çünkü, eliyor. Çünkü bir motor hadi yaptığı arızayı, ikincisi bir başka olasılık, bunu da sorguladım. Gene benim bu konuda bir tezim var. Manyetik alan yükselmesi. Yani bir manyetik alan yükselebilir yer altından. Bu da deprem tetikler. Biliyorsunuz uçaklarla depremler arasında bir korelasyon var. Yani bir hafta içinde büyük deprem beklemeye başladım. Eğer o olasılıksa.
Ama e, vortex ise e, öyle bir şey yok ortada. Ama eğer yer altından gelen bir manyetik alansa onda da benim e, manyetik alan e, ruleti e, hipotezim var. Ne diyeceksiniz? Ne diyor gene bu zırvalıyor? Başka bir alana sıçradı. Bakın bundan yaklaşık bir ay önce yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi dört tarihinde Avrupa'da iki ülkede çok büyük ölçekli elektrik kesintileri yaşandı. Sonra atmosferik indüklemeden bahsedildi. Ben de dedim ki bir hafta içinde deprem olacak ve depremler, deprem en az bir, bir tane olacak, yediden büyük olacak dedim. İki tane deprem oldu ve okyanus tabanlarında olacağını söyledim. Onun da nedenini izah ettim. Onu da söyleyeyim. Çünkü dünyanın içinde bir magma konveksiyonu var. Konveksiyon ne? Hareket halinde ve kaynama halinde kızgın e, lav, magma dedikleri o. O lavın içinde e, muhtelif sebeplerle, ki buna çekirdek erimesi dahil, bunu da doğruladılar daha sonra, altın ve diğer mineraller dünyanın merkezindeki çekirdekler magmaya karışıyor. Magmayı daha da kabartıyor. Ve magmanın içinde alttan gelen o basınçla kabarcıklar oluşuyor. O kabarcıklar e, belli noktalarda, ilk temas noktalarında elektromanyetik dalgalanmalara sebep oluyor. İşte elektrik kesintisinin sebebi o elektromanyetik dalgalanma. Ama orada e, yer kabuğu kalın olduğu için başka bir yerde kırılmaya sebep olacak bu kabarcıklar dedim. Ve e, bu da yüksek olasılıkla okyanus tabanlarında olacak. Çünkü dünyanın yüzde yetmişi okyanus, yüzde yetmişin dolayısıyla okyanus tabanı ve okyanus tabanları yer kabuğunun en ince olduğu noktalar. Yani ortalama kalınlık on on beş kilometre. Karalara çıkılınca bu dağlar, yükseltiler, işte rakım falan diyorlar. otuz, kırk, elli, altmış, yüz kilometreye kadar çıkabiliyor yer kabuğu kalınlığı. Ama dediğim gibi içi sıvı metal dolu. O kabarcıklar işte okyanus tabanlarında bir e, hassaslaşmış, stres biriktirmiş fay hatlarına rastlarsa veya henüz fay oluşturmamış ince tabakalara, ancak dalma batma zonu özelliği gösteren tabakalara rastlarsa tıpkı bir rulet topunun yuvasını bulması gibi yuvasını buluyor ve orayı kırıyor. Ona ben e, magma konveksiyon ruleti diyorum. Belirtisi de işte böyle uçak düşmeleri, yani ani e, güç kaybıyla veya elektrik arızası, e, işte yüksek gerilim hatlarının indüklenmesi alttan gelen elektromanyetik dalgalarla, buna bağlıdır diyorum. Bunu da yapay zekaya sorgulattım. Bunu da doğrulattım e, ve bu e, tespitim kanıtlandı. Şimdi ben e, havalimanından açıklama e, bekliyorum veya işte kaza kırım ekiplerinden. Bu birkaç ayı bulabilir ama bu süre Bu tarihten bir hafta içinde deprem gerçekleşirse, yani yedi ve üzeri deprem, yani uçağı tam güç kaybına uğratan e, elektromanyetik dalgalanmayla olduğunu düşünmeye devam edeceğim. Yok öyle bir şey olmazsa bu bir vortex'tir diyeceğim. Yani uçağın yapısal bir sorunu yok, pilotların bir hatası yok. Bir başka uçağın yarattığı hava boşluğuna girerek düşmüş olabilir. Olasılık analizi yapıyoruz arkadaşlar. İki olasılık benim e, görüntülerden fark ettiğim bu. İki motorun aynı anda durması akla mantığa uyan bir şey değil. İki motor aynı anda duruyorsa ya hava boşluğuna girmiştir ya bütün uçağın elektronik, elektrik elektronik sistemleri elektromanyetik dalgaya kapılıp durmuştur. Aynı anda iki motoru durdurmuştur. İkisi de bir olasılık ama daha yüksek olan olasılık bana göre vortex. Çünkü pistin ortasından koşmaya başlıyor uçak. Yani o yükselmeden önce. Dolayısıyla mesafe azaldığı için sürede kısalmış olabilir. Beklenmesi gereken vortex süresi. Uçakların kaç dakikada bir havalandığının analiz edilmesi lazım. Uçakların büyüklüklerinin analiz edilmesi lazım. Ee, buradan e, hava boşluğu teorisi çalışabilir. İkinci olasılık dediğim gibi o benim için daha korkutucu. Çünkü arkasından büyük bir deprem olacak. Olasılık analizi yapıyorum. Ee, okyanus tabanlardan gene kırılmayı yüksek e, olasılık görüyorum. Çünkü dediğim gibi rulet tahtasında en yüksek olanı e, olasılık e, renklerdir veya birinci yarı, ikinci yarı, birinci çeyrek, ikinci çeyrek diye gider. Okyanus tabanları da e, yani e, kırmızı ve siyah renklerin yoğunlaştığı o rulet çarkının en geniş kesimi yüzde yetmişi ve en e, uygun kesimi, yani yuvaya girmeye en uygun kesimi o baloncukların. İnşallah e, deprem tetikleyici ya da deprem uyarısı bir düşüş değildir bu uçağın düşüşü. E, ölenler için üzüldüm. Allah rahmet eylesin. Aralarında Müslümanlar varsa e, da yoksa da benim için hepsine rahmet e, dilenir. E, insandır çünkü onlar. Üzüldüm ama benim gördüğüm bu. Bu konuda e, havacılık uzmanlarından, uzmanlarının bildirimlerinin altına kendi görüşlerimi yazdım. Bu yapay zekanın analizini de yazdım. Ama bu ikinci görüşü sadece sizle paylaşıyorum. Yani deprem olasılığını. İnşallah ikinci görüşüm doğru çıkmaz. Eğer bir hafta içinde yedi ve üzeri dünyanın herhangi bir noktasında, bakın Hindistan'da demiyorum, dünyanın herhangi bir noktasında büyük olasılıkla okyanusta deprem olursa elektromanyetik dalgalanma olmazsa dediğim gibi vortex olayı ortaya çıkacak. Başka bir olasılık bana pek akla yatkın gelmiyor. Yani sabotaj, işte pilotaj hatası veya kuş sürüsü veya işte uçağı fabrikasının, yani Boeing'in adı çıkmış dokuza inmiyor sekize, olağan dışı hatası pek bana akla yatkın gelmiyor.
Bunları sizle paylaşmak istedim. Bunu ben kayıt olsun diye yapıyorum bu yayını. Haklı çıkmak beni üzüyor artık, korkutuyor ama benim bütün bu kayıtlarım YouTube arşivlerinde duruyor, duracak da. Sizin de bu konuda görüşleriniz varsa merak ediyorum. Ben uçuş fobisi olan bir insanım ve kafaya bir şey taktım mı onun üstüne gidiyorum. Tabii bunda teknolojinin olanaklarının da yardımı var. Dediğim gibi Copilot'tan destek aldım. Şimdi de bu kaydı yapıyorum. YouTube kanalımda kaydedeceğim. Kendi arşivimde yer alacak videolarım arasında ama kimsenin umurunda olmayacak biliyorum. Çünkü beni fazla izleyen insan yok. Neden bilmiyorum. Herhalde böyle sivri zekalı olduğum için kimsenin aklına gelmeyen olasılıkları dile getirip yani bazen de hatta genelde haklı çıktığım için pek kapsam içinde kalmıyorum. Umarım canınızı sıkmamışımdır bu paylaşımımla. Biraz farklı bir konu. Umarım can yani üzmem sizi. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyor. Huzurlarınızdan müsaadenizi alarak ayrılıyorum.